Gözlerimi kapadığımda kötü adamları gördüm. O adamlar beni kaçırıyorlardı.
Derya! Kızım! Derya! Bu dünyada hiç kimse seni benden ayıramaz. Neredesin anneciğim? Neredesin?
Senin kızın pembe sever miydi?
Severdi.
Baba, benim sırrım var.
Söyle bakalım.
Söyleyemem, adı üstünde sır.
Biz aile miyiz? Buna kimi inandırabiliriz? Ne kadar inandırabiliriz?
Defol git buradan! Benim sizden tek istediğim bir şans.
Yaptığın şeyi gördüm. Bana anlatmak zorundasın.
Sana bir sır vereceğim.
İlk bölümüyle Cuma akşamı Fox'ta.